Bu soracağım soru böyle hani sezonuna göre, zamanına göre değişir gerçi ama mesela bir inventory'sinde 1000 tane kitap olan bir insanın işte FBA yapıyor. İşte yüzde kaçını satması lazım günlük? Ki bir başarılı olsun.
Evet.
Böyle bir oran var mı?
Bu soruyu ben alabilirim Ali. Böyle bir oran yok. Böyle bir oranın olmamasının sebebi şu. Bunu değerlendirebilmeniz için elinizdeki envanteri detaylı bir şekilde bilebiliyor olmak lazım. Yani 2000 tane kitabı olan birisi, işte örnek veriyorum, 1,5 milyon sales rank'e kadar alıp göndermiş olabilir. 2000 kitabı olan birisi 500K'ya kadar sales rank'te de göndermiş olabilir. Bu sadece örneklerden bir tanesi. Mesela diyelim ki siz şimdi buna cevap verseniz 1 milyondan daha az olanları gönderdim deseniz, o zaman ikinci soru mesela hemen şu soru. Bu 2000 kitap mesela 4 yıldır biriken 2000 kitap mı? 6 aydır biriken 2000 kitap mı? Yani şeyler uzadıkça o tortu gibi yavaş satan kitaplardan biriktirdiğiniz zaman onlar sizin bir şeyinize yaramıyor aslında. Yani buna cevap verseniz, deseniz ki bunların hepsini ben son bir sene içerisinde gönderdim. Bunların ne kadarı FBA, ne kadarı FBM? İşte FBM olanların shipping charge ediyor musunuz, etmiyor musunuz? İşte account health'iniz nasıl, iyi mi, kötü mü? Sell-through rate'iniz nasıl, iyi mi, kötü mü? Çok fazla etken faktör var. Dolayısıyla bu konuda bir standart maalesef bildiremiyoruz. Bu soru çok geliyor. O yüzden sorulmuş olmasından çok memnun oldum şu an. Teşekkür ederiz. Ama maalesef işte 2000 kitabı olan birisinin 100 kitap satıyorsa normal, 500 kitap satıyorsa normal ayda gibi bir rakam veremiyoruz maalesef. Bu tarz konularda genelde şöyle yapmak gerekiyor Yıldıray Bey. Biz biraz amiyane tabirle kendi aramızda hastalık teşhisi diyoruz. Yani siz hesaba baktığınız zaman hastalıklı bir nokta arıyor olacaksınız. Örnek veriyorum, bir hesaba girdiğiniz zaman hani satışım iyi mi kötü mü diye bir şeyleri, hani satışınız kötü diyelim. Ne kötü? Yine o hatayı bulmanız gerekecek. Yani satışınız kötü olduğu zaman iyiye götürmek için yine bir hastalık teşhisi yapmak gerekecek. Dolayısıyla satışım iyi mi kötü mü diye düşünmeden direkt hastalık teşhisine çabalamak lazım. Örnek veriyorum. 2000 tane kitabı olan bir hesapta bana deseniz ki 170 tane high pricing error'da kitap var. Of, direkt hastalık teşhisi. Yani bunlarla belli ki ilgilenilmemiş. Mesela Bookz Pro kullanıcıları için söylüyorum. 2000 tane kitabı olan bir hesapta 250 tane işte Global Min Payout Limit'e takılmış, Global Min Reached kriterine uyan 250 tane kitap varsa of, direkt hastalık sebebi. Yani bunlardan FBA'ye, mesela FBA kitaplarınızı Average Sales Rank'e göre MyPricer'da yukarıdan aşağı sıralasanız işte oradan size 2 milyonda, 3 milyonda, 4 milyonda Average Sales Rank'te olan kitaplarınızı FBA'ye gönderseniz Evet, sorunumuzu bulduk diyebilirsiniz. Yani devam ediyor. Örnek veriyorum, merchantlarınızı filtreleyip bu seferkin average size'e göre küçükten büyüğe sıralasanız, atıyorum sizin 180 gündür satamadığınız 100K'daki bir merchant kitabı göreceksiniz belki. O zaman diyeceksiniz ki ha, demek ki merchant'a yanlış kitaplar koyuyormuşum. Bunun gibi daha devam da ediyor yani. Hani en yaygın 3-4 örneğini verdim. Bunun gibi hesabı inceleyip her şeyin yolunda olup olmadığına kanaat getirmek gerekiyor. Ama toparlamak gerekirse sorduğunuz bir şekilde satış üzerinden her şey yolunda mı değil mi diye bir tahminde bulunamıyoruz maalesef.